Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili İkizler Burcu için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz ikizler ise niyeti alabilirsiniz arkadaşlar. on günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili İkizler Burcu için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Şımarıklık. Hiçbir şey israf edemezsin. İsraf etmek senin hayatın her alanında zora sokar, bereketini ve bütünlüğünü kaybettirir. Artılarına odaklan ve olgun kararlar al. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Tılsım ikilisi, kılıç dörtlüsü, tılsım ası, tılsım altılısı ve kupa kralı. Şimdi sevgili ikizler, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bu on günlük süreç birçoğunuz için maddi manevi isteklerinizin gerçekleşeceği bir dönem olacak. Özellikle de altı ay, belki de altı yıllık süreçten bu yana beklediğiniz bir hak ediş varsa, bu bir hukuksal süreç sonrasında elinize geçecek olan bir hak ediş olabileceği gibi bir kısmınız için ise bir miraslık durumundan kaynaklı bir hak edişiniz de olabilir. Burada beklediğiniz ve bu bekleyişin sizde bir e, umutsuzluk yarattığı hak edişiniz sonunda elinize geçecek. Yani buradaki umutsuzluktan kastettiğim şey şu arkadaşlar. Süreç çok uzamıştır. Karamsarlığa düşmüşsünüzdür. Umutsuzluğa düşmüşsünüzdür gibi. E, hak edişiniz özellikle ilk altı günlük süreç içerisinde elinize geçecek. Toprak etkili sevgili ikizler, yani yükseleniniz veya ay burcunuz Oğlak, Boğa, Başak olabilir. Toprak etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Burada enerjiniz oldukça yüksek geldi. Kupa kralı yanına bir kart daha çekeceğim. Ve yıldız kartı. Yani şifalanıyorsunuz sevgili ikizler. Bolluk, bereket hayatınıza akıyor. Bir yılda olmayan bir anda oluyor. Burada artık sizin için büyük bir hareketlilik ve büyük bir bolluk, bereket kapısı açılıyor. Akrep burcu çok baskın olmakla beraber akrep, yengeç, balık, bir de kova ve boğa etkili bir kişiden duygusal bir adım alabilirsiniz. Bu kişiyle iki hafta ya da iki aylık süreçten bu yana bir belirsizlik içerisinde olmuş olabilirsiniz. Bir tartışma, bir münakaşa, iletişim bitme noktasına getirmiş olabilir. Acaba bu ilişki bitti mi? Tekrardan yan yana gelecek miyiz gibi bir düşünme sürecinden geçiyor olabilirsiniz. Burada alacağınız duygusal bir adımla beraber aranızdaki buzlar eriyecek.
Özellikle de kariyer para kapısında oldukça şanslı etkiler alacağınız, hatta şöyle söyleyebilirim ki zirveyi göreceğiniz bir süreç var. Kendi işiyle uğraşan sevgili İkizler Burcu, işiniz bereketlenecek, kazançlarınız artacak, o bereketi bolluğu derinden hissedeceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Kupa Şövalyesi, Kılıç Onlusu, şimdi Tılsım Kraliçesi, Aziz Kartı, Aşıklar Kartı. Aşıklar Kartı sizin kartınız arkadaşlar. İkizler Burcu'nu temsil ediyor ve Kader Çarkı. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum ki kadersel etkiler alacağınız bir dönem sizi bekliyor. Kılıç onlusu, kader çarkı on sayısıdır arkadaşlar ve on günlük sürece niyet aldık. Burada bu on günlük süreç birçoğunuz için karmik sınavların bitti. Karmik döngülerin tamamlandığı bir süreç olacak. Bu bir kısmınız için ilişkiler anlamında sınanmak olabilir. Bir kısmınız için para e, kapınızla ilgili sınanmalar e, olabilir. Bu süreç olabilir. Kader çarkı diyor ki artık döngü sizin lehinize dönecek. Zorlandığınız, dibi gördüğünü hissettiğiniz, artık kendinizi çıkmazda hissettiğiniz durum ya da durumlarla ilgili şifalanacağınız bir süreç sizi bekliyor. Oğlak etkili bir kadından alacağınız büyük bir destek var arkadaşlar. Bu daha çok maddi destekli olmakla beraber kişinin göstereceği bir yol, vereceği bir fikirle beraber manevi bir destek de olabilir. Şimdi burada Aziz kartı diyor ki resmi kurumlarla ilgili işlemler içerisinde olabilirsiniz. Hani işlemler, e, evrak hazırlama süreci böyle bir e, süreçten geçiyor olabilirsiniz. Burada niyetinizle ilgili tamamlanma enerjisi var. Beklediğiniz evran elinize geçmesi, e, beklediğiniz sonucun size gelmesi, kendi işinizi kurmak, işinizi büyütmek, bir alanda eğitim almak, bir sınavı kazanmak. Burada oldukça güzel etkiler var hayatınıza akacak olan sevgili ikizler. Özellikle resmi e, yani devlet kurumunda bir niyetiniz varsa, beklediğiniz bir haber, bu gelecek arkadaşlar. Bir dileğiniz, bir muradınız gerçekleşiyor. Hatta şöyle söyleyebilirim ki dökeceğiniz sevinç gözyaşı var. Evet, sıfırdan başlayacağınız bir süreç var. Zincirlerinizden, yüklerinizden özgürleşeceksiniz. Şeytan kartı aynı zamanda arkadaşlar manipülasyondur, güçtür ama o içindeki gücü, içindeki o arzuyu daha çok maddiyata bağlamaktır. Burada e, bu zihniyete ya da bu düşünceye sahip kişide kişilerden özgürleşeceğiniz, yani sizi manipüle etmeye çalışan, sizi aşağı çekmeye çalışan, E, maddi anlamda sizi kullanmaya çalışan, arkadaşlık olabilir, dostluk olabilir, aile içerisinde bir durum olabilir, partner durumu da olabilir. Bir kişiden özgürleşeceksiniz. Bir zincirinizi kıracaksınız sevgili ikizler. Yani şeytan kartı, joker kart diyor ki artık tutsaklığınız bitiyor.
Kupa dokuzlusu, değnek şövalyesi, değnek üçlüsü. Şimdi evet, tılsım dokuzlusu, dünya kartı. Yani bu ne şans, bu ne bolluk, bu ne bereket, maşallah diyorum. Umarım bütün İkizler Burcu burayla uyumlanır. Yurt dışı bağlantılı bir niyetiniz varsa bununla ilgili bir tamamlanma süreci var. Kendi işinizle uğraşıyorsanız, işinizi yurt dışına taşımak gibi niyetiniz varsa, büyütmek gibi niyetiniz varsa bununla ilgili bir durumda olabilir. Yurt dışı bağlantılı bir niyetinizle ilgili özellikle de ilk dokuz günlük süreç içerisinde bir dileğiniz, bir muradınız gerçekleşiyor. Kupa dokuzlusu bir dilektir, bir murattır arkadaşlar. Aynı zamanda kazançlarınızın artmasıdır. Bereketinizin, mutluluğunuzun, huzurunuzun artmasıdır. Yurt dışı bağlantı daha çok kariyer ve eğitim hayatınızla ilgili bir dileğiniz, bir muradınız gerçekleşiyor. Ama bu bir kısmınız için bir yaşam da olabilir. Yani oraya tamamen taşınmak, orada yaşamak gibi. Sizin için artık bir amaç tamamlanıyor. Bir hedef kazanılıyor. Bununla ilgili de büyük bir başarı elde edeceğiniz bir süreç var ki zaten para kapınızla ilgili gereken yorumu da yaptım kartlar öngörüsüne. Para kapınızla ilgili oldukça şanslı etkiler alacaksınız sevgili ikizler. Son bir kart genel enerjiler için çekeceğim. Evet, kılıç beşlisi ve tılsım beşlisi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Son beş ay, belki beş yıllık süreçten bu yana kedim bir şey düşürdü arkadaşlar, sesten dolayı kusura bakmayın. beş ay, belki de beş yıllık süreçten bu yana sizi zorlayan bir döngü bitecek. Parayla ilgili yaşadığınız sıkıntılar olabilir, ilişkiler anlamında yaşadığınız sıkıntılar olabilir ya da parayla ilgili yaşadığınız sıkıntılar sizde değersizlik, yetersizlik duygusuna sebep olmuş olabilir. Hep bir arayış içerisinde olmuş olabilirsiniz. Bunlardan özgürleşeceksiniz arkadaşlar. Burada kendi değerinizin farkına varacağınız, buna dair farkındalıklar yaşayacağınız bir süreç etkisi var. Bir ya da birilerine dikkat edin. Özellikle de yine sizin elementinizden olabilir kova, terazi, ikizler. Bir kişi parayla ilgili geçmişte sizi kandırmış olabilir, dolandırmış olabilir, aldatmış olabilir. Bununla ilgili bir hak arayışı içerisinde olabilirsiniz. Şimdi burayla uyumlanan arkadaşlar için bir kart çekeceğim. Son bir kart. Azize kart. Akışta kal, sabırlı ol çünkü yükünden özgürleşeceksin. Ama sabır, akışta kalmak senin en büyük ilacın, en büyük silahın. Genel enerjiler bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.